Hazır mıyız gençler? Yazın tadı Aquapark'ta çıkar.
Çok hazırım. Soğuk depodan kurtulmasaydık bugünleri hiç yaşayamayacaktık. Aşırı heyecanlıyım. Ya ne yapacağız, ne yapacağız? Kaldık burada. Daha ne güzel tatil yapacaktık oğlum. Donarak ölmek için çok genciz.
Mantığımızı kullanınca çok da zor olmadı. Abonelerimizi de unutmayalım Berra. Çünkü geçen hafta videoya tam yüz yirmi bin beğeni attılar. İyi ki varsınız.
Babamdan da uzun zaman sonra ilk defa takdir topladık. Demek gizli müşteri sizdiniz.
Osman amca?
Baba. Normalde sana vereceğim cezayı bilirdim ama madem gençler olarak böyle bir girişim yaptınız ve başarılı oldunuz, takdirimi de kazandınız. Ayrıca sizden önce birkaç kişiyle karşılaştım. Beni görünce kayboldular.
Çok şüpheli. Gördüm demiştim. Kesin Buse'ydi. Gördüğüm kişi bence Buse'ydi. Umarım yine bir sorun çıkarmazlar.
Ya şimdi kötü şeyler düşünmenin sırası değil. Yepyeni aquapark açıldı. Oraya gitmek için çok sabırsızım.
Aynen öyle. Ve geldik. Çok iyi durmuyor mu?
Bizi bekle aquapark.
Sen de bizi bekleseydin keşke Berkcan.
Bugün efsane olacak.
Ee, bilet satışında neden kimse yok? Kimse var mı?
Arkadaşlar bakın, bugün her şey bedava diyor.
Bedava mı? Yemekler de dahil mi? Hadi girelim.
Bir dakika bekleyin. Şöyle. Sudenaz, ne yapıyorsun? Tatlım, bir şeye para vermeden yapamam, bilmiyor musun?
Kimin umrunda? Deli gibi eğleneceğiz. Hadi girin. Madem bedava, o zaman her şey serbest.
Ha!
Kapı açık zekiler. Ay, şimdiden heyecanlandım resmen.
Bugün her şey bedava. Çünkü yarışma var.
Ay şuraya bakın. Dev kaydıraklar var ve tam güneşlenmelik şezlonglar. Neden kimse yok?
Yani belki daha açılmamıştır ama bilmiyorum.
Eee su niye kapalı, niye akmıyor?
Arkadaşlar siz istediğiniz gibi takılın. Arabada kitabım vardı. Ben şezlong altında kitabımı okuyacağım. Olmaz Berra. Bugün bize katılıyorsun ve hep birlikte eğleniyoruz.
Bence de. Hadi atlayalım. Sakın kimse havuza atlamasın.
Yönetmen Mete?
Yönetmen Mete?
Aquapark'tayız ve havuza atlamak yasak mı? Ne anlatıyorsun sen ya?
Eğer para ödemedik diye yapıyorsanız ben zaten girişte bıraktım.
yirmi dört saat Aquapark yarışmamıza hoş geldiniz Genze ekibi.
Ne yarışması ya? Biz buraya eğlenmeye gelmedik mi?
Böyle prodüksiyonlu bir bölümde sadece eğlenmenizi kabul edemem. Yarışma lazım, aksiyon lazım ve en en önemlisi reyting lazım. Ama tabii yarışmayı kazanırsanız bu park bir hafta boyunca sadece yarışmayı kazananların olacak.
Bir dakika bir dakika. Bir hafta boyunca koskoca aquapark bizim mi?
Aynen öyle. Bu bölümde birbirinden farklı bir sürü etap olacak ve her etapta elenme riskiniz de olacak. İlk etapımız sandık kapmaca. Bu platformda tam dört sandık gizli ve her birinin içerisinde sahip olabileceğiniz dört botun ismi yazıyor. Sandıkları kovanın döktüğü suyla birlikte ıslanmadan bulabilenler diğer etaba geçebilecek. Fakat unutmayın, sizler beş kişisiniz, bot sayısı ise sadece dört. Bu yüzden biri eğlenecek.
Beklediğimden daha kolaymış. Pek sayılmaz. Çünkü tepedeki devasa kova kırk beş saniyede bir dolacak ve dökülerek hepinizi ıslatmaya çalışacak. Eğer çatıların altına saklanıp kovadan kurtulabilirseniz kazanma şansınız artacak. Ama kova sizi ıslatırsa eleneceksiniz.
Eyvah! Daha şimdiden aksiyonlu bir yarışma.
Hazırsanız tepe noktasından başlıyorsunuz. üç, iki, bir, başla.
Ay! Eyvah! Bu park benim olacak. <laughs> Islanıyor salaklar.
Nereye gideceğiz? Bulmam lazım. İlk turdan elemem.
Lan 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 lan. Az daha ıslanıyordum.
Bu bölüm sandığımdan daha eğlenceli arkadaşlar. Siz kimi destekliyorsunuz? Sizce kim kazanacak?
Bence ilk turda kim elenecek diye sorsak çok daha mantıklı. Çünkü az sonra birisi elenecek. Nerede bu sandık ya? Aha! Motorlu deniz yatağı buldum. Yes be! Ebubekir Sıddık buldu. Kazandım. Bundan sonraki etaplar benden sorulur.
Lan! Görüyor musunuz? Kutu orada. Almam lazım. Su var. Islanmadan almam lazım. Islanıyor muyum? Neyse, ufak tefek şeyler önemli değil. Sonuçta önemli olan kovanın ıslatmaması. Şişme havuz mu? Ya bu kadar emeği bu yüzden mi verdim? Neyse, en azından uzanıp yatabilirim.
Berkcan da buldu.
Hmm. Ya nereye gitsek ki? İşte kutu orada. Burası bayağı şelale gibi. Hadi. Lüks denize mi çıktı?
Ve Mine de buldu.
Şimdi biraz saklanmam lazım. Birazdan tekrar kova boşalacak.
Son bir sandık kaldı. Sandığı bulan kişi kazanacak ama bulamayan kişi elenecek.
Nerede olabilir bu kutu? Ya bura resmen şarıl şarıl. <sighs> Hadi Berra, yapabilirsin. Bir dakika. Ya başladığımız en tehlikeli noktada ve en üstteyse? Tabii ya. Aha. İşte buradasın. Bu kadar kolay olacağını tahmin etmezdim. Yüzen ada. Ne? Ben bulamadım mı? Ay Berra'cığım, kıyamam sana. Sen elendin mi? İlk turdan nasıl olur ya? Taktik geliştiremedim. Tatlım, senin taktiklerin ancak derslerde işe yarar. Kafan sadece ona basıyor çünkü. Ne dedin sen? İkinci etaba geçelim yönetmen bey.
Sudenaz sandığı bulmuş olabilir. Ama yarışmamızın ilk kuralı neydi? Ne yaparsanız yapın asla ıslanmayındı. Bu yüzden Sudenaz elendi.
Ne? Sudenaz'cığım, bu durumda yüzen adayı ben alıyorum. Bunu sana öğreteceğim Berra.
Ve ikinci etabımızla karşınızdayız. Kalan yarışmacılarımız Ebubekir Sıddık, Berkcan, Mine ve Berra ve ekstra olarak bir sabotajcımız var. İntikam hırsıyla yanıp tutuşuyor. Ama yarışmacılarımız şimdilik rahat. Öyle değil mi ekip? <laughs> Benim koltuk efsane, baksanıza. İstediğim gibi kendimi döndürebiliyorum. Ayrıca sizin gibi bir yere bağlı değilim.
Burada örtü ve yastık var. Ayrıca suya sıfır temasım çünkü koruyor. Ben burada aşırı rahatım.
Bende de gölgelik var. Bu sayede güneşten etkilenmiyorum. Kabul edin, en iyisi benimki. Resmen bir oda bir salon. Gördüğünüz gibi burada yatma grupları var. Burada da oturma grubu var. Sudenaz'cığım, havuzun içinde dev bir şişme adadayım. Ve kitabımı okuyacağım. Seni de çıldırtacağım. Son gülen iyi güler Berra.
Her şeyden önce eminim acıkmışsınızdır. Bu yüzden önce ödül sonra eleme. Karşınızdaki basket potasına iki atış hakkınız var. Eğer elinizdeki iki toptan en az birini basket potasına atabilirseniz sürpriz yiyecekler sizin olacak.
Ben de yeterince içecek vardı gerçi. Bu yüzen adada bedavadan çıkıyordu ama yemeğe de hayır diyemem Sudenaz'cığım.
İzleyin. <laughs> Ama yine de bunu da atayım.
Yuh oğlum yuh. Senden basket dersi almam lazım. Tamam, ben de atabilirim bence. Ah be! Lan girmedi ya. Yemek olmadan yaşayamam, anlıyor musunuz?
Kanka sakin ol. Potaya odaklan ve bileğini bük. Her zaman işe yarar.
Bilek, bilek, bilek! Yes!
Basket konusunda pek yetenekli değilimdir. Ama sanırım bir fikrim var. Yani bize basket atacağımız söylendi ama sonuçta hangi mesafeden olduğu söylenmedi.
Oha lan, taktiğe bak. Sadece ben hareket edebiliyorum sanıyordum. Bu ekip fazla zeki.
Oldu. Tekte attım. Berra, küreği ister misin? Mineciğim, bu sizinkiler gibi küçük değil yani, kürekle gidemez. Yüzen adadayım ben farkındaysanız arkadaşlar. Ama en azından ayakta basket atabileceğim çünkü buraya çıkabileceğim kadar da geniş. Atama! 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 Sudenaz sus bir ya. Zaten dengem bozuluyor. Ay. Ne oldu Berra'cığım, aç mı kalacaksın? Ya Sudenaz bir susar mısın? Hah, attım. Birazdan ben sana atacağım, göreceksin.
Ve işte kutularınız.
Oha! Pizza çıktı lan. Of of.
Aha, tavuklu pilav. Yarışma boyunca kalori ihtiyacımı tamamen karşılayacak. Yalnız bana içecek olarak su çıkmış. Mantıken suya değmiyoruz ama içebilirim değil mi? Değmediğin sürece evet.
Bakalım bana ne çıkmış? Tombik döner mi? O da olur.
Al bakalım.
Bu yarışma gerçekten çok bonkör. Öyle mi? O zaman bende neden küfür ekmek var?
Demek ki sabotajcılar şimdiden devrede.
Sudenaz sen mi yaptın? Hayır tatlım. Yalan söyleme. Kesin bunu sen değiştirdin.
Berra'ya da yazık değil mi ya? Bütün gün aç kalacak.
Ya ben hiçbir şey yapmadım diyorum. Siz salak mısınız ya? Yapsaydım zaten söylerdim.
Ya tamam, tartışmayın artık. Bence de. Çünkü elenme zamanı. An itibariyle gördüğünüz bu devasa sapandan sizlere su balonları atılacak. Eğer su balonları sizi ıslatırsa elenirsiniz.
Sapan mı? Peki şey kim atacak?
Ben yemeğini değiştirmedim ama birazdan tüm yarışmanın kaderini değiştireceğim Berra.
O zaman üçten geriye sayıyorum. Herkes kendini savunsun. üç, iki...
Hepinizi eleyeceğim.
Bayağı hırslanmış size. Saklanın. Oha oha! Nereye atıyor? Neyse ki isabeti berbat.
Hayır, hayır. Sudenaz yapma. Biz senin elenmeni istemedik ki. Ama ben sizin elenmenizi istiyorum.
Saklanın! Saklanın!
Özellikle de senin Berra. Ay manyak bu manyak. Madem bana inanmadınız, ıslanın da görün. Bir yarışma için ne kadar kinlendi görüyor musun? Ay, patlamadı.
Oha lan! Patlamadı! Elenmedim. Gördünüz mü? Örtüyü kalkan olarak kullandım. İşte benim kardeşim.
Ay, ne yaptın? Biri de sonunda elenmiş oldu.
Ve Mine ikinci etapta elendi.
Elendim mi şimdi?
Tüh be.
Üzülme Mine ya. Sonuçta yarışma bu.
Haklısın Berkcan. Zaten benim için sorun yok. Ha ekipten ben kazanmış veya başka biri fark etmez. Kazanan için de her zaman sevineceğim. Sudenaz'cığım beni eleyemedin. Madem sana denk gelmiyor. Kitabım. Ne oldu Berra'cığım? Kitabın mı yırtıldı? Kitabım ıslandı.
Oo.
Eyvah, işler kızışacak. Sudenaz ne yaptın sen? İntikamımı aldım. Her zaman alırım biliyorsunuz.
Berra elenmedi ama kitabı elendi. <laughs> Şu anda kısaca araya giriyorum çünkü size bir sürprizim var. Siz de Aqua Dolphin'le çılgınlar gibi eğlenmek istiyor musunuz? Aqua Dolphin'le işbirliğimiz kapsamında abonelerime toplamda otuz çift bedava bilet vereceğiz. Biri çocuk veya öğrenciye, diğeri ise ailenizden herhangi birine. Yapmanız gerekenler kanalıma abone olmak, bu videoyu beğenmek ve bu videonun altına yorum yapmak. Eğer yorumunuzu kalplersem Ağustos'un yirmi üçü ile otuzu arasında kalplediğim yorumu gişelere gösterip çift kişilik biletinizle eğlence dolu bir gün geçirebilirsiniz. Evet gençler, on iki saat boyunca hayatta kaldınız. Ama gece kurallar farklıdır. Saklanabilirseniz yaşarsınız ama yakalanırsanız ıslanır ve elenirsiniz.
Aa, gece deyince içim ürperiyor.
Ve sanırım karnın gurulduyor Berkcan.
Ben her zaman açım.
An itibariyle yarışmacılarımız üçe düştü. Ebubekir, Berra ve Berkcan.
Harika. O zaman ben eve gidiyorum.
Hayır hayır, siz elenmiş olabilirsiniz ama saklambaçta asıl görev sizlerin olacak. Saklambaç mı? Aquaparkta saklambaç mı oynayacağız? Aynen öyle. Ve üçünüzden biri eğlenecek.
Nasıl eğlenecek?
Sudenaz ve Mine'de su tabancaları olacak.
Hmm.
Eğer sizleri yakalayıp ıslatabilirlerse işiniz bitti demektir. Ama bir artınız var. O da yağmurluklar.
Aa, yağmurluklar sayesinde umarım kuru kalırız.
Koruma kalkanımız da var. Beni biraz zor yakalarsınız.
Hey! Benimki daha dandik.
Hem canım arkadaşlarım bizi ıslatmaz. Öyle değil mi? Islatmazsınız.
Öyle bir ıslatırım ki. Üzgünüm Berkcan, oyun oyundur ve bu çok eğlenceli olacak.
Bu arada bu da yarışmacılar için fenerleriniz. Gece yönünüzü bulmanız kolay olacak ama dikkat edin. Işığı açarsanız kendinizi ele vermiş olacaksınız.
En azından fenerimiz oldu.
O zaman saklambaç başlasın.
Aa, kaçın kaçın!
Neden canavar görmüşçesine koştu ki? Canavar gibi kabuslarına gireceğiz de ondan. Sen o taraftan git, ben bu taraftan.
Sudenaz çok hırslı. Peki. Feneri de açtık böyle ama saklanacak yer bulmak lazım.
Nereye gitsem ki? Burada da gözükürüm kesin. Oradalar mı? Ay galiba buraya geliyorlar.
Saklanmaktan daha önemli işlerim var.
Yemek yemem lazım. Aha, orada restoranı gördüm.
Hadi gidelim.
Hmm. Burada biri var mı? Evet, yok.
Burası oldukça gizli duruyor. Beni burada hayatta bulamazlar.
Oha oha! Burası benim için cennet. O kadar açtım ki.
Neyse.
Gitti gitti. Kendime güvenli bir saklanma alanı bulmalıyım.
Tamam. Onlar havuz çevresinde. Ben bu devasa kaydırağa saklanabilirim. Şuraya bakın. Ha, bu biraz fazla büyükmüş.
Sizce bu yarışmanın kazananı kim olacak? Yorumlara yazın. Ses geliyor, ses geliyor.
Hmm.
Gitti. Yani görüyorsunuz. Saklambaçta bir numarayım.
Yakalanmadan şu kaydıraklardan birine girmem lazım. Acaba şu boruların içerisinde saklanabilir miyim? Oha lan! Hayatımda ilk defa gece aquaparktayım. Ama en korkuncu Sudenaz'dan kaçmak. Oha! Oha! Aşırı karanlık. Benim karanlık korkum var lan.
Neredesiniz acaba?
Sudenaz korkum karanlık korkumdan daha fazla. Eğer buraya girebilirsem şu anda herkes videoyu beğeniyor, tamam mı? Anlaştık mı? Hadi beğenin, bekliyorum. Vallahi beğenmezseniz girmem.
Hepinizi bulacağım. Ve hepinizi ıslatacağım.
Sudenaz'ın sesi geliyor. Girmek zorundayım lan. Oha lan oha. Bunu benim gibi manyaktan başka kim yapabilir ki zaten? Sudenaz korkusu insana her şeyi yaptırıyor. İleride renkler mi var? İlerisi renkli duruyor. Oha oha oha. Lan. Şuraya bakın. Oha. <laughs> Bu hayatımda gördüğüm en iyi şey olabilir. Of. Vallahi beni burada kimse bulamaz. Sabaha kadar buradayım. Sabaha kadar. En iyi saklanma yerini ben buldum. Sudenaz! Beni duyuyor musun? Duyamazsın tabii. Aa! Sese bakın lan. Ne oluyor lan? Sesler geliyor lan, ne oluyor? Lan! Su açılmak değil mi?
Sabotajcılar devrede. Berkcan elendi.
Benden asla saklanamayacaksınız. Kimse yokmuş. Ama elimden kaçamayacaksınız. Özellikle de sen Berra. Mine geliyor, Mine geliyor. Ucuz atlattı.
Hiç sanmıyorum Berracığım.
Buse?
Burada sabotajcıların olduğunu unuttun mu?
Yağmurluk vardı.
Artık yok.
Demek sen de buradasın. Yalnız o şortla o pelerin olmuş mu? Sudenaz olsaydı hiç beğenmezdi.
Ceren Hoca'nın selamı var.
Ay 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 dur tamam ya, eğlendim işte, dur.
Ve Berra an itibariyle hain Buse tarafından elendi. Buse mi?
Buse mi?
Ve yarışmamız an itibariyle sona erdi. Kazanan yarışmacı Ebubekir oldu. Ve yarından itibaren Aquapark bir haftalığına Ebubekir'in olacak. Yes ve yes! Zaten en başından beri kazanan belliydi. Eh, hak eden kazandı diyelim değil mi?
Hayır.
Ayrıca size bir sürprizim vardı yani yarışmayı kazandım. Bir hafta boyunca beraber eğlenebileceğimizi söyleyecektim.
Hak ettin, evet.
Kesinlikle hak ettin.
Evet, böylesi daha iyi. Yarın efsane bir gün olacak.
Evet gençler, bugün efsane bir gün ve ben de efsane bir kaydıraktan kayacağım. Giriyoruz. Gittik. Aşırı iyi. Gidiyorum.
Madem Aquapark'a geldik, deli gibi eğlenmeden olmaz. Ve Berkcan gider! Berkcan gider!
Şu anda Aquapark'ın zirvesindeyiz ve yanımızda bir konuğumuz var. Nasılsın Buse? Bence bu intikamı çoktan hak etti. Ve şimdi düğmeye basacağız, onu aşağı göndereceğiz. Bu videoya bir hafta içerisinde en az yüz bin beğeni gelirse Buse roketten aşağı düşer. Bu Aquapark'ın en yüksek kaydırağındayız.
Tatlım çıkacaksın tabii ki ama düğmeye basınca çıkacaksın ve solu havuzda alacaksın.
Bas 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 bas! Buse, bize yaptıklarının hesabını elbet verecektin. Videoyu beğendiniz değil mi? Gönderiyoruz.
Bye bye Buse.
Oha lan, ne ara gitti?
Genze ekibi, sizi mahvedeceğim.